Dakika bir Mühendisin bu haftaki bölümünde konumuz Edith Clarke. on Şubat bin sekiz yüz seksen üçte Amerika'da doğan Edith Clarke hayatı boyunca pek çok ilke imza attı. Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk profesyonel kadın elektrik mühendisi olan Edith Clarke, Vassar College'da matematik ve astronomi eğitimi aldı ve mezun olduktan sonra A T and T'ye katıldı. Şirketin ilk kıta aşırı telefon ağını kurma çabasının bir parçası oldu. Ama bu onun için yeterli değildi. Clarke bin dokuz yüz on sekizde M I T'nin elektrik mühendisi bölümünde lisans eğitimine başladı. Mezun olduktan sonra General Electric'e iş buldu ve grafik hesaplayıcı ile ilk patentine başvurdu. bin dokuz yüz yirmi birde işini bıraktı ve İstanbul'a gelerek Constantinople Women's College bünyesinde fizik profesörlüğü yaptı. Clarke bin dokuz yüz yirmi üçte tam zamanlı bir mühendis olarak General Electric'e katıldı ve yirmi beş yılını General Electric'e geçirdi. Tezler yazıp güç iletimiyle uğraştı. üç yüz milden uzun güç kablo için matematik incelemesi yayınlayan ilk kişi oldu. Clarke hayatının son on yılını Texas Üniversitesi'nde elektrik mühendisi öğreterek geçirdi. bin dokuz yüz elli dokuzda Baltimore'da hayata veda eden Edith Clarke birçok ilke imza atmadan önce bir gazeteye "Hep bir mühendis olmak istedim ama kadınların mühendislik okumak gibi şeyler yapmaması gerektiğini hissettim" demişti. Ancak daha sonra hem Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk profesyonel kadın elektrik mühendisi olmuş hem de onlarca bilimsel çalışmaya ışık tutmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.